Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Anomaly Agent oynayacağım. Enis Kirazoğlu'nun oyunu. Kendisini çok severim. İzlemez videomu da izlerse kendisine selamlar. Oyunda uzun süredir yapım aşaması olsun, geliştirme süreci olsun takip ediyordum. En sonunda çıktı. Bakalım abi. Demo sürümünde oynamıştım. Videosunu da çektim ama sonra videosunu geri sildim. Tam istediğim gibi olmadı. Serseri ajan modu yakında geliyor. <laughs> Serseri ajan neymiş? Kontrolcüyle oynayacağım. Biraz kontrolcüye yakın bir oyuna benziyor. Dilerseniz başlayalım gençler. Şöyle şapkamı çekeyim. Şapkam mouse'un üstünde geziyor. Yeni oyun abi. Yani açık. Düşman saldırısı uyarısı açık. Tavsiye edilen. Tamam, açıktan gidelim ya. Sigara yattı reis. Gravity anomaliyi durdur. Hedefe ulaşabildin mi? Dur, daha yeni yeni geldim hacı. 2 dakika bekle. Savsaklama. Acele et. Yer çekimi anomalisi durdurulamaz. Tabi tabi. Çekil lan. Çekil. Vasıfsız. Bir bakalım abi. Tamam. Şöyle şöyle. X'li saldırıyoruz gençler. Vasıfsız saldır bana. <laughs> Şu zıplıyor. İnşallah müziğe telif gelmez. Temel combo. Tamam, şeyimiz kaydoldu. Şunlar ha. Birleş. Ne oluyor oğlum, ne birleşmesi? Birleş. Anam. Ajan klon. Oğlum lan. Biz sizin gibiler Matrix'e çok dövdük lan. İçimizden geçiyor vallahi bazıları. Tamam. Ya portal anomalileri var. Bir yerden bir yere başka bir boyuta geçebiliyoruz. Hacı beni yanlış yere mi ışınladım? Başka bir yere geldim. Fark etmez. Anomali üzerinden portal sapıtıyor. Sen koridorun sonuna git. Tamam. Üzgün beyefendi. Baloya uygun giyinmemişsiniz. Bir arkadaşa bakıp çıkacağız ablacığım. Ha, bunlar dövmüyoruz, tamam. Direkt canımız doldu mu? Doldu herhalde. RB. He. Tamam. Wow, harika hareketler. Ablacığım. Şimdi dayak yiyeceğiz yalnız. <laughs> Ver abi ver. Tamam. Yani adam hamleyi yapmadan bu mavi ışık hüzmesi sanat mı? Yok. <laughs> Anam yer çekimi anomalisi yer çekimi bozuyor. Biraz midem bulanacak. Her ne boksa kızım. He. E. Zıplıyoruz. He. Tam uçtan tutmak gerekiyormuş. Çift zıplama A. Tamam. Allah Allah. A artı A basıyorum. Niye zıplamıyor? Yok abi. Basılı tutsam. Yok. Şu dajlıyor. Bak şu kısa zıplıyor. Yok. Allah Allah. Abi burada kalmayalım ya. Ne güzel gidiyorduk. <laughs> Ajanın tipi de güzel. Şey Elvis Presley'e benziyor. Allah Allah. Dur bakayım abi. Space yapsak. Heh. Tamam. Space yapmak lazım ya. İn aşağı in. Ne oldu oğlum? Adamın... Allah. Abi ne zor bir platform. De. <laughs> Abi <laughs> Neden dışarıdayım? Dur tahmin edeyim. Yine yer çekim anomalisi. Çok bilmişlik taslama. Sıradaki portala git. Seni geri getireceğim. Oraya girmek için neye basacağım? Abi şey... He, yukarı atıyor, tamam. Biraz da öğretici gibi bir şey olmuş. Tamam. Ben avcı. Harika avcı mı? Sen av. Temel seçkin avcı. LBL düşmanı sesimlet. Tamam. BT. Geri döneceğim. Hadi lan. O yeni özellik geldi. X R B X R B X. Tamam. Ben şu canı bir alayım. Ha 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 ha. Ona lan. Anam elektrikli de varmış. Geçeriz abi, geçeriz. <laughs> Can barı tam gözükmüyor herhalde. Bir saniye. Heh. Tamam. Adamı ittirip elektriğe vursam nasıl olur?
Anam. O şeymiş ya lan. <laughs> Tamam, adam elektriğe vurunca gidiyor. Anam. Tamam, disk atıyor. Onun belli bir süresi var. Şunu yapıyor. Bir şey yapmıyor. İçeri girme. Niye abi? Büyük bir hata yaptık. Abi Jorto'yu çekmiş vallahi. E77. Yer çekimi anomalisi. Bu ne biçim bir anomali lan? Kaç kaç kaç. Hayır hayır. Can ver can. <laughs> Oğlum E40 77 misin? 47 misin? Neysen. Başlarım sana. Hayır hayır hayır. Oraya girmem lazım benim ya. Oo. Şimdi onları kırmızı alanda bırakıp Oo. Abi bunlar çok hızlı vuruyor ya. XLB XLB yapsak. Öyle yapıyorum zaten. İlk boss'tan böyle ölürsem ben yandım, ağzına tüküreyim. <laughs> Hayır hayır. Dur. Reis'i arada dövmek lazım. Anam. Abi öfkelendi. <laughs> Aha, anam arıyı bozdu vallahi. Ha orada elektrik elektrik elektrik. Hayır hayır. İnşallah baştan başlamaz ya. Tamam, buradan başladı. Güzel. Hayır hayır.
Abi. <laughs> Zor ya. <laughs> Bir daha deneyeceğim, tamam ya. Tam mekaniklere daha alışamadım. Anam sinirlendi gene. Manyağa bağladı manyak. Hayır hayır, anomalinin içinde kaldık. Hayır hayır. Can ver. Tamam. <laughs> Anomali gücü yer çekimi. Bu gücü nasıl kullanacağını bilmiyor musun? Vallahi bilmiyorum abi. Hız artı sersemletme aldım. Yakın dövüş hızı arttı. Düşmanların sersemletme sersem kalma süresi arttı. Tamam. Hayır. Çok geç kaldım. Oo, sen Türk polisi gibi çok geç kaldın filmlerdeki. Buy me a dark mı diyor? Pink mi diyor? Bir şey diyor. Farkında değilsin. Her şeyi mahvedeceksin. Sen kimsin? Neyi mahvedeceğim ablacığım? Hayırdır? Zaman. Hı. Elini üzerine bulaştırdın. Görevi bitirebildin. Bir tebrik etsen fena olmazdı ablacığım. Evet. Beni yanlış yere ışınlanma rağmen. Hayırdır? Duygusala mı bağladın? Terfiden önceki son görevin diye başını okşamamı mı bekliyorsun? Hadi kaldır kıçını da portala sok. Nasıl yani? Portala sok derken abla neyi sokuyoruz? Karizma yapak. Konuşmaya fazla. <laughs> SA. Sürpriz. Terfi partisi yapmadan göndermeyiz seni. Bu da sana özel hediyemiz. Eyvallah. Kullanılmış bir çanta. LB ile kullan. Tamam. Teşekkür ederim. Gençler, rica ederiz. Hadi kaçırdığımız klon üzerinden test et. Ha, çantayla... <laughs> Ne yaptın? Camdan heykelini yapmışlar. Neden kırdın öyle değil? Ühü. Kırdığım iyi olmuş. <laughs> Sen çok kötüsün. Niye abi ya? Ne düşünüyorsun hediyeler hakkında? Bir sürü para. Çok duygulandım. Aslı hediye para değil. Paralarla ne yapabileceğim? Ufak dostumuz gerçek hediyeni alabilirsin. Beni parayla besle. Ve de duygularla. Sadece biraz heyecanlı. Sen ona yaldırma. Ama evet, duygularla satın alabileceğin bazı şeyler de var. Oo. Yetenekler. Yakın dövüş hızı art. Düşmanların sersemletme kalma süresi tamam. Buna açılmış yetenekler mi?
Lan keşke sağlık paketini alsaydık. <laughs> O abinin boyu niye uzun ya? Şef. <laughs> Kim bilir göre nasıl taşlar. Eyvallah. <laughs> Geçersiz komut diyor. Tamam mı abi, gidiyor muyuz? Kartı teslim edeceğim herhalde. Hazırız abla, gönder. Todai'deki kod adını söyle. <laughs> Aha. O tehlike seviyesi yüksek. Robotu iyi dinle. 3 tane 4. 4 tane anomali saklanmış. Yerleri tespit ediliyor. Oo. Ablacığım ne demek? Tam terfi ediyorduk. Abla senin boyun uzası değil de şeyin uzasa yeridir. Neyse gençler, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiğiniz takdirde beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirim çanını açıp yorum yapmayı ihmal etmeyiniz. Seri bir şekilde gelecek. Zaman yer çekimi görevini tamamladık. Zaman görevine başlayacağız. Anomali zaman görevine. Biz o tarz bir ajanız işte. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.